Ben kendimden bahsetmeme gerek yok. Benlik bir şey yok. Bizler gelip geçeceğiz. Bizim amacımız bu markanın bir yerlere gelmesi. Zaim Usta, Allah rahmet eylesin, 1940'ta dünyaya gelmiş. Boşnak kökenli bir Türk vatandaşıdır. 1965 yılında Zaim Usta köfte tezgahını kuruyor. Böyle belki çok klasik oluyor. Genelde böyle işletmeler ya seyyardan ya işte tezgahtan başlamış oluyor. Bizim de hikayemiz bu şekilde. Benden çok daha iyi bilenler vardır bu birinci sanayi bölgesinde. Babam hep anlatır. 3-4 tane masamız vardı. 3-4 tane tabağımız vardı. Onları böyle müşteri bir ufaklığını bahsediyor kayınpederim aynı zamanda. İşte müşteri yedi, sırada bekleyen var. O tabakları yıkayıp aldığı keyfi hiçbir şey değişmezmiş. Bugün çok şükür belli bir yere geldik ama hep o anılarını anlatır. Biz de o amatör ruhu bu halimizle birlikte devam ettirmeye çalışıyoruz. O tezgahtan sonraları karşı caddede benzin istasyonu içinde barakayla sonra dükkana dönüşen 95 yılında bulunduğumuz dükkanla birlikte 2025 yılındayız. Hala aynı şekilde devam ediyoruz. Büyütmeye niyetimiz yok. Amatör ruhu kaybetmek istemiyoruz. Halkla iç içe aynı şekilde devam etmek istiyoruz. Acılı kimi yerlerde yörük kebabı diye geçer. Tabii bunun böyle yani çok lezzet olarak çok ekstra bir yemektir. Şöyle acıyla tatlının birleşimidir aslında. Çok acı ama yakmıyor. Çok güzel bir aroması var. Her şehirde bulabilirsiniz. Taklitleri çok ama aslı bizde. Hayat kadar acı. Hayat tadında. Hayır, ben de işte onu söylemi değiştiriyorum bazen. Hayat kadar acı bir o kadar vazgeçilmez. Bazen diyorum ki aşk gibi. Eşinle tartışmışındır ama inşallah sabah uyandığımda evi terk etmemiştir demek gibi bir şey. Hem yanıyorsun hem de keyif alıyorsun. Bu sosyal medyanın gücü desek buna abartmış olmayız. İzmir'de zaten 60 yıldır bu mesleğin öncülerinden biridir Zaim Usta Et Lokantası. Benim amacım bunu biraz ilerlere taşımak. Mutluyum, gururluyum. Yani ben bu bayrağı sonradan devraldım. Bu işe girerken dedim Allah'ım beni utandırma. Çünkü insanlar çok şey konuşacaktı. Damattır. İşte dükkana kondu, şöyle oldu, böyle oldu. Ben asla gocunmuyorum. Olabilir yani Rabbim böyle yazmış, kaderimiz böyleymiş. Ama her sabah 4'te kalkıp aynı işimin başındayım, bırakmıyorum. Sadece yani dediğim gibi bu işe sonradan girdiğim için Allah'ım beni utandırma diye dua ettim. O dualarım da boşa çıkmasın diye yine aynı şekilde koşturuyorum. Emek vermeye devam ediyorum. İnsanların şehir dışından gelip, yani genelde sosyal medyada şöyle bir şey var. İzliyorsun, çok güzel görünüyor ama gittiğinde pişman oluyorsun. Hayal kırıklığına uğruyorsun. Bizde geri dönüşler, güzel kaliteli geri dönüşler, illa ki kötü dönüşler de vardır. Çok yüksek güzel dönüşlerin oranı kötü dönüşlere oranla çok çok fazla. İnsanların buradan yemeğin lezzetini alarak ayrılmaları bizi çok mutlu ediyor. Benim için de gurur verici bir şey.
Mutfakta yalnız değilim. Bir 2-3 sene yalnız çalıştım. Biraz zorlandım tabii. 40 yaşındayım bu arada. 32 yaşından beri mutfaktayım. İşimi çok seviyorum. Yani yeni başlamış gibi, belki de sonradan başladığım için bu heyecanım, bu şeyim var. Çünkü bana kimse yardımcı olmadı mutfak anlamında, yemek anlamında. Biraz kendimi geliştirmem gerekti. Bazen gülüyorlar bana. İşte bir yemekte 6 ay uğraştım. Altyapım olmadığı için uğraştım. Bir takım şeyleri oturtmam zaman almış olabilir. Gerdan üzerinde <laughs> 6 ay çalıştım. Artık 6 ay çalışmıyoruz. Bir günde 2 günde kaçırıyoruz sistemi. Niye? Ustalığımızı pekiştirdik. Önceden uğraşıyorduk bir yemek üzerinde 6 ay, 3 ay, 5 ay her neyse. Şimdi bir seferde sistemi kurtarıyoruz. Çok şükür ki bize bu imkanları verenler için. Benim için en büyük avantaj bu işi en iyi mutfakta öğrendim. Bizde malzeme hesabı yapılmaz. İşte malzemeyi nereye kullandın, yağı niye çok verdin, salçayı niye bu kadar, eti niye kullandın? Benim en büyük avantajım en kaliteli yerde aşçılığı öğrenmem oldu. Zaim Usta'da tabii ki. Bir de hani kendi işimiz olduğu için işte yemek denemeleri yapıyorum. Kimse bana niye yapıyorsun demez. Ya sürekli yeni yemek yapmıyorum. Çünkü şöyle aslında 8 senede en aşağıya 20-25 çeşit ekstra yemek koymuşuzdur ama bazı yemekleri ekarte edemiyoruz. Yani onun yerine yeni yemek çıkaramıyoruz çünkü hem kapasitemiz yetmiyor, müşteri anlamında, tezgah anlamında, mutfak anlamında bunun üstüne koyamıyoruz. Arada bir çıkardığımız yeni yemekler oluyor. Müşteri de beğenince mecbur sabit kılmak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla ekstra fazla yemek karmamaya özen gösteriyorum. Çünkü kalıplaşmış, benimsenmiş yemekler var. Bunun üstüne çıkamıyorum. Bir 3 sene kadar yalnız çalıştım. Ondan sonra tabii dükkan daha ufaktı. İşte birkaç arkadaşı yanıma almaya çalıştım. Pazarlık ettiler benimle. Hem iş öğreteceğim hem pazarlık ettiler. Önünü kestim. Sağ olsun Fikret ablam var. Ayağım alçıdaydı, ben yemek yapıyordum. Bana bulaşıkçı ablam sabah gelip bana yardım ediyordu. Tabii benim saatim var. Zamanım çok kısıtlı. Onu beklemiyordum. Eğer geç kalırsa sabah 5'te almaya gidiyorum. Sokağa çıkmazsa, işte kapının önüne çıkmazsa arıyorum, açmıyordu telefonu. Hemen dükkana gelirdim. Basar gelirdim. <laughs> Yürüyerek gelerek sağ olsun. Hala yanımızda bulaşıkçıdır. En büyük vefa anlamında da onun yeri ayrıdır bende. İşte birkaç arkadaş geldi gitti. Yapamadık. En son işte Mehmet Usta var sağ olsun. İki ustayız. Çıraklarımız var. Totalde 6 kişiyiz. Ama ustabaşı benim. Bu yemeklerin reçeteleri bana ait. Tabii Zaim Usta'dan geçme bir kısmı. Bir kısmını ben kendim deneye deneye buldum. Mutfakta aşçıbaşı benim, öyle söyleyeyim. Tabii onu arkadaşlar da başarılı. O anlamda söylemiyorum. Ama yemekleri yapan usta benim. Fırın kebabı bizle alakası Konya'nın fırın kebabıdır. Asla üstümüze almıyoruz. Lakin şöyle bir şey var. Mesela belli başlı yemekleri insanlar sosyal medyadan, meslektaşlarımız bizi takip ederek tezgahlarına koyuyor olabilirler. Gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Bir takım yemeklerin üzerinde deniyoruz çünkü tabii bu yemekler herkes farklı yapabiliyor. Deneye deneye dediğim gibi hani birkaç denemeden sonra doğru tarifi yakalayıp uyguluyoruz. Herkes her şeyi yapabilir. Herkesi tebrik ediyoruz. Şampiyon onlar, biz onları destekliyoruz.
Ben 4.30'da ayaktayım. 4.30'da kalkıyorum. 5 gibi evden çıkıyorum. İşte Mehmet Usta'yı alıyorum. Ondan sonra diğer arkadaşlar kendileri geliyor. 5.30'da tapa gaz <laughs> tabiriyle full başlıyoruz. 10.30'da hepsi hazır. Tabii buna göre zamanla kapasitemizi arttırdık. İşte atıyorum ocaktır, fırındır, tenceredir. Bu şekilde güzel bir ekibimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Bir aile gibi, kendi işleri gibi benimsediler. Bu şekilde devam ediyoruz. Dışarıdan bakınca porsiyonlarımızı çok küçük görüyorlar.
İkisi bir porsiyon, bunlar da bir porsiyon.
Olumsuz yorumların %90'ı bizi deneyimlememiş müşterinin. Hatta %95'i diyebilirim. Deneyimlemeden yorum yapanların yorumları. Etkilenmiyorum. Benim amacım işime odaklanmak. Olumsuz yorum illaki olacaktır. Ben de diyorum ki demek ki doğru yoldayız. Zaim Usta'nın şu anki konumu bence aslında şu an hak ettiği yerde. Çünkü zaten İzmir'de eskilerden bilmeyen yoktur. Ben bir takım şeyleri değiştirdim. Ara sıra sebze yapardık. Sadece et satıyoruz. Et dışında bizde hiçbir şey olmaz. Dükkanımıza kanatlı giremez. Evet, bizde kırmızı et dışında yemek olmaz. Izgara köftemiz var. Zaten köfteci Zaim Usta diye başladık bu işe. Başlamış Zaim Usta. Sağ olsun bize çok güzel bir miras bırakmış. Bizler de bütün personel arkadaşlarla birlikte Zaim Usta'yı en iyi yere, yani hak ettiği yere götürmek için, konumumuzu korumak için çabalıyoruz. Sosyal medyayı güzel kullanıyoruz. Bu işte öncülerden biri olabiliriz. Senin emeğini göz ardı edemem sosyal medya anlamında. Şu anda sayfamız 700 bin takipçiye ulaştık Instagram'da. TikTok'ta 720 bin takipçimiz var. İşte Facebook'ta 230 bin takipçimiz, YouTube'da 93 bin abonemiz var. Yani çekimleri sen yapıyorsun, paylaşımları ben kendim yapıyorum. Orada da güzel bir ekibiz. Bunu şeye yoruyorum. Yani insanlara biz o doğallığı vermişiz ki bize geri dönüşleri güzel. Bizi kendilerinden görüyorlar. Biz de dediğim gibi tekrar söylüyorum. Bu amatör ruhu çok seviyoruz. Büyüyüp restoran olma şeyimiz yok. Büyüyünce restoran olacağız. Öyle bir şeyimiz yok. Biz büyüyünce de lokanta kalacağız. Bu doğal ruhu, doğal atmosferi, amatör ruhu seviyoruz. Şimdi eksi o tezgahta, mutfakta çalışıyorsun. Tepsilerimiz ağır. Yaş da geçiyor. 40 yaşıma geldim. Tabii yaşım genç ama şöyle tezgah çok meşakkatli. Şöyle meşakkatli. İnsanları bekletmemen lazım. Bir de bu kol bin kere eğilip kalkıyor bu kol. Tabii sürekli tabak dolduruyorsun, kaldırıyorsun, indiriyorsun. Allah bin bereket versin. İşimizden yana sıkıntımız yok. Lakin eklemler sıkıntı yaratmaya başladığı için bazen iki kişi oluyoruz. Zorlanınca yine personel ihtiyacı olunca yanımdakini öne kaydırıp tekrar tek başıma devam ediyorum. Şu an kondisyonum çok iyi. Allah sağlık sıhhat verdiği müddetçe tezgahtayım.
Tandırda değil de şöyle söyleyeyim. Mesela gerdan kemikli et, işte porsiyon tartıyoruz. Biri diğerinden ufak olduğu zaman işte orada diyorum ki mesela hani başka bir şekilde pratik bağlamaya için acı sever misiniz diyorum. Sosundan değil de etinden takviye yapıyorum. O müşterinin hakkı kalmasın bize. Amacım orada adaleti, çünkü bu kul hakkına, teraziye giriyor. Mümkün olduğunca fazla vermeye çalışıyorum. İnşallah da öyledir. İnsanlar porsiyonlarımıza aldanıyorlar ama gerçek porsiyonlarımız çok büyük. Mesela bazen tabaklarımıza laf ediyorlar, çay tabağı altı gibi, ama biz 60 yıllık lokantayız, 60 yıldır aynı tabakları kullanıyoruz. Dışarıdan göründüğü gibi değil, tabaklar çukur tabak. Standart bir şey var zaten. Hani değil tabaklar ama mesela pirzolayı 500 gram atıyorum geliyor, mesela 490 gram geliyor. Ben kürdanla et takıyorum ona. Yukarıda mutfakta ayarlıyorum. Hani onun çünkü bazen 20 porsiyon pirzola istiyorum. 8 tanesi 500 gram altı geliyor. Oradan onun gramajını ayarlamaya çalışıyorum. Mümkün mertebe kimsenin hakkını yememeye çalışıyoruz. İnşallah da yemiyoruzdur. Bu konuda biraz hassasız. Ben ustamdan, kayınpederimden çok şey öğrendim. Kendisi bu sektörde duayendir. Ansiklopedi gibidir. Ondan çok şey öğrendim. Onu gözlemleyerek bir takım şeyleri yani zaten işin akışı dolayısıyla almak zorundasın. Yoksa o tezgahın arkasında babamın tabiriyle kuleyi devralamaz. Kuledeysen herkesi görüp duymak zorundasın. Dolayısıyla yemekle ilgili bir şey, bir kelime, bir cümle geçtiği zaman hemen müşteri bir şey istiyormuş gibi kulak kabartıyorsun. Bunu da aynaların yardımıyla yapabiliyoruz. Dükkan kalabalıkken aynaları kullanamıyoruz. Dolayısıyla bir kuyruk oluyor. Eskiden babam çok kullanırdı aynayı. Kendi tek başına tezgaha bakardı, hesap alırdı. Aynı zamanda kendi garsonluğunu da yapardı. Çok pratiktir. İnşallah biz de onlara layık olmaya çalışıyoruz. Yani adam Avustralya'dan geldim diyor. Yani uçakla 25-30 saat sürüyor. Dolayısıyla yemek yemeye gelmemiş. İzmir'e tatile geliyor. Tabii bizim için de ekstra atıyorum 100 kilometre, 200 kilometre yol yapıyor. Geliyor bizi mutlu ediyor. Hani sonuçta bizi takip ediyor. Bizim için şehre gelmemiş dahi olsa bizi oraya ekleyip yemek yemeye gelmesi bizim için büyük bir mutluluk, keyif verici bir şey. Ama şehirler arası yol yapıp yemek yemeye gelen çok müşterimiz var. Bu da bizim için onur ve gurur verici. Özellikle bu sektörden bahsediyorum. Kesinlikle kendileri gibi olmalılar. Başkasının yaptığı yemeği taklit ederek, yani bu kötü bir şey söylemiyorum, iyi bir şey söylüyorum. Bu işi yapıyorlarsa kendileri olmalılar. Birinin yaptığı repliği, birinin çalışma stilini taklit etmesinler. Bu sadece taklit ettikleri insana yarıyor. Başka onlara bir kazanç sağlamaz. Bir laf vardır, taklitler asıllarını yaşatır. Bu yani kalpten söylüyorum tavsiye olarak. Çünkü kendin olursan ilerler ve öne çıkarsın. Diğer türlü taklit yaptığın zaman o insanı taklit ettiğin insanlar anlıyor zaten. Onların ekmeğine yağ sürmüş olursun. Gençler için de ben de gencim. Çabalayacağız, çalışacağız. Biraz konfordan ödün vermemiz lazım. Konfor alanının dışına çıktığın zaman başarı geliyor. Konfor bir de sağlığın da düşmanı. Çok yatarsan kilo alırsın, çalışamazsın.
Vesaire vesaire vesaire. Hakikaten çalışmak lazım. Şimdi bana diyecekler ki ya hep başarılı olmuş insanlar. Bu anda ben bir başarı bir şey yaptım demiyorum. Ama öyle bir şey algılamasınlar. Ben hala yolun başındayım. Zaim Usta markasını bir yere getirmeye çalışıyorum. Maddi manevi yani başarı anlamında dediğim gibi Rabbim beni utandırmasın. Bir emek veriyoruz burada. Bir sürü personel çalışıyor. Ailelerine kadar hepsinin bir şeyi var burada. Beklenti var. Sonuçta insanlar buradan ekmek götürüyor evlerine. Hepsine tekrar sizin nezdinizde teşekkür ediyorum. Lakin gençler için de asla yılmamak lazım. Ben pandemi gördüm. Ben 2018'de girdim. 2017'de girdim bu işe. 2018'de tek başıma kaldım. Çalışıyorum. Böyle tam böyle işler hani rayına giriyor insanlar. Aa Zaim Usta işte falan filan. O arada sosyal medyada 2000-3000 takipçimiz var. Sosyal medyayla değil. Aldım. Yemekleri iki katına çıkardım. Yani Rabbimin yardımıyla benlik bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Usta olarak tek başıma çalışıyordum. Yemekler miktar olarak iki katına çıktı. Pandemi çıktı. Yılmadım. Yani şöyle yılmadım. Kasapla pazarlık ettim. Manavla pazarlık ettim. Dedim ki benden 3 ay 4 ay ödeme beklemeyin. Çünkü personel var. Hani onların maaşlarının dönmesi lazım. O sırada yılmadık. Yani bunlar olacak hayatta. Bir takım şeyleri öngörerek hareket etmek lazım. Babamın bir lafı vardır. 3 kazanıyorsan en aşağı birini kenara koy. Zor gününde seni desteklesin. Bunlar hayatın her anında var. Her zaman başarılı olacaksın diye bir şey yok. Hayat bazen hiç beklemediğin anda çelme takabilir. Tekrar babamın bir lafı var. Sen plan yaparken hayat kendi planlarını yapıyor. Ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Ona göre planlarımızı A planı, B planı, C planlarını yapıp işimizi ona göre sarılmamız gerekiyor. Fiyatlar anlamında fiyatlarımızı çok soruyorlar. Her yoruma cevap veremiyoruz. Fiyat listemiz her daim Instagram öne çıkanlarda sabitlenmiş şekilde güncel fiyat listemiz mevcuttur. Fiyatlarımızı merak edenler işte niye cevap vermiyor, korkuyor mu gibi söylemlerde bulunanlar için söylüyorum. Instagram'da öne çıkanlarda fiyat listemiz, menümüz her daim güncel şekilde mevcuttur. Tezgahımız 10.30'da hazır. 12 ile birlikte bir sirkülasyonumuz başlıyor. Yani bazı yemekler her yemekten diyorum 5 tepsi 10 tepsi öyle bir lüksümüz yok. Kapasitemiz yok, imkanımız da yok, sağlığımız da el vermez. 20-25 porsiyon yaptığımız yemekler var. 12.30'da biten yemekler var. Kızıyorlar. Müşterilerimiz alo derlerse şuradan geleceğiz gibisinden şu saatte geleceğiz. Erken biten yemeklerden ayırabiliriz. Saat 2'den sonra bir takım yemekler kalmayabiliyor. 2-5 arası diyelim ya da 3'ten 3 ile 5 arası en fazla bizde 4-5 çeşit ya da 3 çeşit o civarda yemek kalıyor. Tezgahı canlı canlı görmek istiyorsak 10-12.30 arası. Adisyon tutmuyoruz. Yani adisyon sistemimiz böyle söylüyorum. Yemek yiyip aradan kaçmaya çalışmıyoruz. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum. İhtiyacı olan herkesin karnını doyuruyoruz. Onlar Allah'ın misafiri. Bizim Kazandığımızda hakkı olanı hak sahibine veriyoruz. O konuda problem yok. Karnı aç olanı her şekilde doyuruyoruz. Bunu yeni yapmıyoruz. Zaim Usta'dan 60 yıldır ihtiyacı olan herkesi doyururuz. İnanmayan varsa geçsin dükkanın karşısından izlesin. Dönerci ustamızı takip etsin diyelim. Onun dışında adisyon tutmuyoruz. Niye tutmuyoruz? Kalabalıkta baş edemiyoruz adisyonla. Nasıl hesap alıyoruz? Misafirlerimize soruyoruz. Elle yapmaya çalışıyoruz bir takım kalabalık grupları. Tek olanları işte sormuyoruz, bir ya da iki kişi olanları. Yetiştiğimiz müddetçe kalemle yazmaya çalışıyoruz. Sistem kuralım dedik. Sistem bizi mahvetti. Kuyruk iki katına çıktı. Çünkü orada yazıyorsun, bekliyorsun, ediyorsun. Sistemle olmuyor. Çok denedik. Üçüncü gün sistemi <laughs> çıkardık. Sistem daha bize adapte olamıyor. Neden olamıyor? Çok hızlı çalışıyoruz. Şöyle hızlı. Yemek hazır. Kepçeci pratik, garsonlar pratik, komi pratik. Her şey döner tık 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 tık. Yani insanlar hızlı olsun diye döner yerler ya. Hani bir yere gittiği zaman. Niye? Hani hemen hazırlanıyor. Bizim yemekler ondan daha hızlı. Yani masaya gidene kadar masada yemeğini görebilirsin. Sen siparişi verdin. Arkanı döndün, masaya gidene kadar yemeği masanda bulabilirsin. Biz bir de kimin ne yiyeceğini az çok tahmin edebiliyoruz. Kapıdan girerken yemeğini hazırlayıp masasını hazırladığımız insanlar var. Yıllardır yaparız bunu. Bizim için öyledir yani. Hani ben market çalıştırdım. Kapıdan müşteri girerdi, ne alacağını bilirdim. Masa tezgaha koyardım yani. Hani kasaya hemen bırakırdım alacağını. Bu işte de ustamdan öğrendim o şekilde. Müşteriyi iyi tanır. Ben ara sıra buraya arada bir şey öğreneyim diye gelirdim buraya. Kayınpederim sorardı. İşte Ali abi, Ali abi der bana. <laughs> Sağ olsun. Ali abi derdi. Tanıyor musun abi? Vallahi baba tanıyorum ama ismini bilmiyorum. Ne yiyecek bu derdi. Hani mesela müşterimiz. Derdim ki şunu yiyecek. Tamam diyordu. Hani kontrol ediyor beni. Var mı? Gelecek görüyor mu? İşte yapabilecek mi gibisinden. Müşterinin ne yiyeceğini isim olarak bilmeyiz müşteri ama hangi müşteri ne yemek yiyecek biliriz. Sürekli müşteri ise zaten ondan kaçış yoktur. Radarımıza girmiştir. Şu an bizi keşfette izliyorlar. Hepsine ilgilerinden, alakalarından dolayı teşekkür ederim. Gerçekten gönülden söylüyorum. Biz yemek yapıyoruz. Yani ekstrem bir durumumuz yok. Atomu parçalamıyoruz. Bir şey keşfetmedik, uzaya çıkmadık, etmedik. Yemek yapıyoruz. Bizi sevmelerinin birinci nedeni kendileri gibi görmeleri, doğal davranmamız, bizi ailelerinden biri görmeleri. O yüzden hepsine teşekkür ediyorum. Aile varsa iş var, aile yoksa hiçbir şey yok. Biz bu işi niye yapıyoruz? Ailemiz için yapıyoruz. Kimse kendi için sabah 4'te kalkmaz. Sabah 4'te, 4.30'da kalkıyorsam bir ailem olduğu için onların hayatına bir şeyler katabilmem için yapıyorum. Ben ailem olmasa, bekar olsam, bilmem ne olsam bu kadar çabalamam. Masa başında otururum. Asgari ücretle de geçinirim. Benim sigaram yok, içkim yok, bir şeyim yok yani. Dolayısıyla aile her şeydir. Acılı tarifi isteyenlere herkes yapıyor zaten. Bana gelmelerine gerek yok. <laughs> Diğer yapanlardan istesinler bakalım ne diyorlar. Orijinali bizde, taklidi çok, aslı burada. Tabii ki iyi yapan vardır. Bazen bana atıyorlar, bizi etiketliyorlar. Vallahi tebrik ediyorum. Yani dediğim gibi yani bunda bir şey yok ki yani. Soğan, sarımsak, et yapıyoruz yani. Dedim ya, tarif istemeye gerek yok. Ben mesela bir yemek yapacağım zaman kimseden tarif istemiyorum. Dolayısıyla kimseye tarif vermiyorum. Bu ne olursa olsun bazen ufak tefek Videolar yapıyoruz. Orada bile beğendiremiyoruz. Pilav tarifi verdik. Böyle pilav mı olur? 30 yıllık aşçıyım. Ya oluyor işte. 60 yıldır yapılıyor yani. Bu stili bilmiyorsun diye böyle bir şey yok gibi bir tabiri kabul etme. Abi mutfakta sınır yok ki ya. Yani mutfakta sınır yok. Pilavı buharda da yapabilirsin, tavanda da yapabilirsin, işte yer ocağında da yapabilirsin, mangalda da yapabilirsin. Oluyor işte. Yani salma pilavı adam bilmiyor diye salma pilav nedir ya ilk defa duyuyor. Ama sen bilmiyorsun. Bu olmadığı anlamına gelmez ki. Yapıyoruz, gayet de güzel oluyor. Ustam zaten başka bir kulvarda. İlk geldim bana köfte yaptırıyor kayınpederim. Köfteyi yoğuruyorum, yoğuruyorum. Atıyorum 20 kilo köfteyi yoğurdum, porsiyonladım. Eline sağlık dedi. Hepsini bir daha harmanlayıp bir daha kardı. Sabır. Sabır istiyor. Düşünsene yani bir başkası olsa ne yapıyorum böyle olmaz deyip gösterirdi. Bekledi sonuna kadar bitirmemi. Bitirdikten sonra bütün köfteleri yoğurup eline sağlık dedi. Böyle olmalı dedi. Ama bekledi. Önce sana değer verdi. Personeline değer veriyor. Çırağına değer veriyor öğretme anlamında. Dolayısıyla ustamın yeri bambaşka. O bir duayen, o bir marka Kemal Usta. Ya şöyle bazen sana da kızıyorum. Hele Facebook'a. Şimdi ben çok Facebook'a girip işte video izlemem, şey yapmam. Instagram'a atıyorum, oradan paylaşılıyor. Instagram'a bir giriyorum. Mehmet video atmış, reklam vermiş Zaim Usta da şöyle de böyle 20 tane video atıyorsun, 18'i Zaim Usta. Bu arada benim haberim yok atılan videolardan. Aramızda bir para ilişkisi de yok. Sen videolar izleniyor diye oradan <laughs> hani benim bir lafım var, in artık sırtımdan diye. İnmiyorsun sırtımdan. <laughs> Olumsuz eleştiri geliyor. Buradan da tekrar söylüyorum. Asla bugüne kadar sosyal medyaya bir kuruş para vermedim. Harcamadım. Reklam yapmakla uğraşmadım. Öyle bir niyetim yok. Senin çektiğin videolarla gırgır şamata mahiyetinde ilerledi. Sonra insanlar bizim videoların izlendiğini görünce biz de gelip video çekmek istediler. Böyle gelişti bu işler. Yani biz kimseye gelin bizim videomuzu çekin demiyoruz. İnşallah da ihtiyacımız kalmaz. Şöyle bir işi iyi yaptığın zaman insanlar seni buluyor zaten. Sosyal medya sadece bir araç. Aracı iyi kullanırsan bir yerlere gelirsin. Hayat için de böyledir. Para için de böyledir. Para seni kullanırsa bitersin. Sen parayı kullanırsan çok mutlu, çok huzurlu, çok iyi yönde ilerler. İşte böyle, akıl da böyle. Allah bir akıl vermiş, onu kullanmayı bilmek lazım. Bir video vardı. Ne yaptın, sınav nasıldı diyor. Beyin bedava diyor. Girdim yaptım. Biz de beyin bedava kullanıyoruz. Usta diyor bir acılı ver, hayat kadar acı olsun. Izgara köfte döner, erken gelen yer diyoruz. Bu güzel tezgaha hepinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun.